Bugün annem, babam ve ben yarışacağız hep beraber.
Sana ne oluyor be?
Hayır hayır sen duruyorsun.
Evet hadi.
Hadi.
Başlayalım.
Benim dayım. Dayım burada, yengem burada.
Kim kazandı? Nereden biliyorsun?
beş saat beşi yirmi yedi. Çekiyoruz arkadaşlar. Yengem de oradan çıktı. De buradan girdi. De buradan çıktı. Yengem uyuyor. Şu an suda uyudu.
Vallahi da uyudu, intihar etmiş gibi.
Dur şuradan çekeyim.
Taklattı görelim.
Hadi benim altımdan geç. Hadi, Hadi bir daha.
Arkadaşlar bir daha çekiyor. Arkadaşlar bir daha çekiyoruz. Hadi.
Nasıl kazandığımı görün bak.
Hadi. Bir.
Ben şuradan çekeyim. Arkadaşlar şu an yengem yüzüyor, dayım yüzmüyor.
Oo, gittim geldim ben ya.
Dayım gitti geldi. <laughs>
Kazandım tabii.
Atlıyor dayım arkadaşlar. Dayı dur. <laughs>
Bence çekmiyor.
Atla dayı işte.
Ay!
Adam bak, adam mübarek boğa gibi işleri var.
Dayım te oradan atladı, te buradan çıktı.
Hazır.
Şimdi yengem ile kuze, kuzey atladı.
Su yuttu, atlayamadım.